Merhaba, hoş geldiniz. İlk olarak bugün çok üzgünüm ve mutsuzum ve modum çok düşük çünkü sınava gidiyoruz gördüğünüz gibi ve ses tonumdan da anlayacağınız üzere çok yorgun, bitkin ve bitmiş halde hissediyorum. Çünkü böyle spontane hayat benim hiç hoşuma gitmeyen bir şey. Sınav haftaları da en nefret ettiğim aylardan birisi. Allah daha kötü şeyler göstermez umarım ama gerçekten hiç sevmiyorum ve gördüğüm tatlı olan her şeyi çekip mutlu olmaya çalışıyorum. Sınavdan çıktıktan sonra da yurda gelip zaten direkt bayıldım. Gerçekten bu şekilde bayıldım ve akşam altıya kadar falan uyumuşum. Makyajımı falan hiçbir şeyimi çıkarmadım. Sadece pijamayı giyip bu şekilde kendimi yatağa attım yani. Uyandığımda da kirpiklerim birbirine yapışmıştı. Gözümü açamıyordum. Rimel ve geriye kalan her şey birbirine girmiş bir biçimdeydi. Hayat yeterince kötüydü yani. Yeterince değil, daha kötüleri de var tabii ki de. Neyse, fena değildi.
Arkadaşlar günaydın. Şimdi ee, sabahtan beri hiçbir şey yemedim. Yine buraya çökeceğim. Çok yorgun gözüküyorum. Şu şekilde. Üçüncü gün bitti daha. Bayağı gün var yani. Ve e, çok yorgun bir açılış yaptım. Çünkü sabah köründe, sabah köründe değil de yani öğleden sonraydı sınav ama ben yeni uyanmıştım. Çünkü dün gece yine çok geç yattım. Neyse ben bunları masamı toplarken, çünkü şimdi yemek yiyip gelip ders çalışacağız. Masamı toplarken arkaya ses olarak ekleyeceğim size. Haftasında vakit çok önemli.
Biliyor musunuz açıkçası yani yemek yemek bile aklımın ucuna gelmiyor. Çünkü stresliyim. Final haftasında genelde böyle stresli oluyorum. Yemek yemeyi geç, böyle kahveyi bile daha şu an içiyorum ve gece bir saat. Gece üç demiştim. Onu uydurdum, gece bir şu an. Ve kahveyi bile daha yeni içiyorum. Bu masayı topladığıma da bakmayın. Ben ders çalışmaya başka bloğa gittim. Başka blokta da prizler, prizler kapılmıştı. O yüzden direkt şey bilgisayardan çalışmam lazım. Bilgisayarımın şarjı da yokmuş. Azıcık not çıkardım. Odaya geri döndüm. Geri döndüğümde internet çekmedi. Not çıkaracağım hiçbir şey açılmadı. Ders çalışamadım falan. İyice stres oldum. Yani tadımız bu aralar kaçık ve tadımız kaçıkken bence sağlıklı beslenmek, diyet yapmak daha her zaman söylediğim gibi iyi oluyor. Çünkü hiçbir şey yemek istemiyorum. Yediğim şeyler de sağlıklı olarak tercih edebiliyorum o süreçte. Yani canım bir çikolatadır, bir cipstir falan hiçbir şey çekmiyor.
Bunu da çalıştığım yerde bir tane abi bana yapmıştı. Sanırım Arap'tı. <laughs> Yapalım, kahvemizi içelim önce, sonra yürüyüş yapalım. Önce kahvemizi yapalım, sonra yürüyüş yapalım. Bir saat geçer zaten. Belki on bin adımı da tamamlarız ve şey yaparız. Yemeğimizi yeriz.
Yani ne kadar yürüyebilirim bilmiyorum da adımlıyoruz işte. Yapıyoruz bir şeyler. Şuraya da yeni yurtlar yapılıyor. Hiç gözükmüyor galiba ama ha, bunlar işte yeni yurtlar. Bunun aynısını yapıyorlar. Bence yurt. <clears throat> Yemekhanenin e, listesinin fotoğrafını çekmeye gidelim bari ya. Her gün ne çıkacağına bakarız. Hem de kalorilerine falan bakarız. Silmişim geçen telefondan. Su ve kahve almamız lazım. Yani kahveyi şu an içmek için. Suyu yemekten sonra alır yurda götürürüm. Bu arada şey termosumun içini ben önceden güzelce yıkamıştım böyle deterjanlarla şunlarla bunlarla. Leş gibi kokuyor. Yani kahvelerim deterjan kokuyor. Daha ne yapayım, nasıl yıkayayım bilemedim yani, yeter artık. Arkadaşlar çok üşüdüm. Altıma daha sıkı bir şey giyeceğim. Ve öyle tekrardan çıkarız. Bir çay yapacağız. Allah.
Hmm, güzel tamam.
<clears throat> Arkadaşlar on bin adımı da attım. Hatta şimdi ekrana koyayım. Şimdi bunların kalorilerini hesaplayıp hemen geleceğim ve bunları yazacağız. Sonra birbirinden çıkaracağız. Arkadaşlar birazcık şöyle bir sıkıntı var. Toplam zaten altı yüz elli bir kalori almışım ve beş yüz kalori de yaktım yürüyerek. Çok çok az. Sonra bahçeye çıkıp bir kahve daha içtim mutlu olayım diye. Ondan <laughs> sonra yani bilmiyorum, hiç de bir şey yesim yok. Keyfim kaçıkken zaten böyle oluyorum. Şu yorgunluğuma bakın, yaşlandım ya. Normalde asla böyle biri değilim ve neşeliyimdir. Hayatım solmuş hissediyorum. Yani bu finallerden kaynaklı ay sonu, parasızlık <laughs> falan filan bir sürü etkeni var ama yani iştahsızım da. Hani bu kadar enerjiksiz ve modu düşük bir video asla çekmek istemezdim ama size bir söz verdim ve, e, devam da ettiriyorum. Bunu kayda almak zorundayım. Ve hani siz de her gün harika, neşeli, mutlu ve modunuz yerinde olmuyorsunuzdur diye düşünüyorum. Robot veya kodlanmış bir şey olmadığımız için sizin de ben gibi günleriniz olabilir diye düşünüyorum ve her şey açık saçık <laughs> ortada işte, modum yok. Ses tonum bile düşük yani, görürsünüz ne çekeceğimi bile bilmediğim için kenara koydum size ve beni seyredin yani arkaya da ses ekleyeyim dedim. Bu şekilde bugünü kapatacağız sanırım.
Göz altıma bunu sürdüm. Bir de dudağıma nemlendirici. Dudak yağı lazım.